Akdiken. Akdiken bitkisi özellikleri. Geyik dikeni adıyla da bilinen akdiken, dalları karşılıklı, uçları diken halinde olan, küçük çiçekler açan ve on metre kadar büyüyebilen bir ağaçtır. Ormanlık alanların kenarlarında ve nemli yerlerde yetişir. Meyvesi acıdır. Meyvelerinin yenildiğinde ortaya çıkardığı müshil etkilerinden sonra isimlendirilen cehri Orta Britanya adalarından Fas'a ve doğusundan Kırgızistan'a kadar Avrupa, Kuzeybatı Afrika ve Batı Asya'ya özgü bir bitkidir. Olgun ağaçlar diri kahverengi kabuğu ve dikenli dalları ile on metre yüksekliğe kadar büyüyebilir. Yaprak tomurcukları konik ve siyah kahverengi renktedir ve uzun saplarda oluşur. Çiçekleri, iki evciklidir, yani erkek ve dişi çiçekler farklı ağaçlarda bulunur. Çiçekler, dört yapraklı sarı yeşildir ve böcekler tarafından tozlanır. Meyveleri, başarılı bir tozlaşmanın ardından dişi çiçekler altı on milimetre çapında mor siyah meyvelere, sert çekirdekli meyvelere, dönüşür. Meyvenin içindeki tohumlar kuşlar tarafından dağıtılır. Bilimsel adı, Rhamnus cathartica. Yöresel adı, geyik dikeni. Bitki türü, cehrigiller. Akdiken bitkisi faydaları. Ağız sağlığı. Ağız kokusu, ağız içi enfeksiyonlar ve diş eti kanamalarına karşı engelleyici özelliğe sahip akdiken, bakteri ve mikrop oluşumunu engelleyerek ağız sağlığının korunmasına yardımcı olur. Uyku sorunlarını giderir. Stres, sıkıntı ve psikolojik rahatsızlıklara bağlı uyku sorunlarında oldukça etkilidir. Akdiken çayının düzenli tüketilmesi uykusuzluğu engelleyerek psikolojik rahatlama sağlar. Sağlıklı ve güçlü saçlar. Akdiken, saçta meydana gelen bit, kepek ve deri dökülmelerinde oldukça etkilidir. Saç derisini yenileyerek sağlıklı bir görünüme kavuşturur. Saçların parlak ve güçlü görünmesini sağlar. Akdiken şampuan ve saç kremi gibi kozmetik ürünlerde sıklıkla kullanılmaktadır. Safra taşlarını engeller. Akdiken düzenli kullanımlarda midedeki gastrointestinal enzimlerini çalıştırarak safra taşı oluşumunu engellemektedir. Doğal müshil. Akdiken hemoroid, kabızlık, hazımsızlık gibi rahatsızlıklarda yardımcıdır. Akdiken içeriğinde bulunan laksatif enzimleri ile kabızlığı gidererek doğal müshil etkisi yaratmaktadır. Düzenli kullanımlarda bağırsakları yumuşatarak sindirim sistemini dengede tutar.
Dikkat! yirmi tane meyve yenecek olursa, şiddetli müshil tesiri gösterir ve kabızlığı giderir. Kaşıntıları da keser. Ancak, belirtilen miktardan fazla kullanılmamalıdır. Aksi halde, şiddetli karın ağrılarına sebep olur. Akdiken bitkisi kullanımı. Meyveleri, kök ve kabukları kullanılır. Meyvelerinin sıkılması ile çıkarılan su kullanılabileceği gibi meyveler kurutulup toz haline getirildikten sonra suyla kaynatılarak da kullanılabilir. Fazla miktarda alınırsa karın ağrısı yapar. Akdiken çiçeği kaynatılıp suyu ile gargara yapılırsa boğaz ağrılarını dindirmeye yardımcı olur. Yaprakları ezilerek kanayan yaraya konursa kanamayı azaltır. Yeni bir içerikte görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.